Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sunar.
Herkese merhaba. Yine çok sık uyguladığımız ve talep gören bir işlem vajinal daraltma ameliyatı. Bu ameliyatı vajinal genişlik hisseden, ilişkide keyif alması da güçlük yaşayan hastalarımıza doğum olsa da olmasa da her yaşta uygulayabiliyoruz. Tabii özellikle vajinal doğum yapan hastalarda bu ameliyatı daha sık uygulamaktayız. Ameliyatı hastane şartlarında gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık bir saat ile bir buçuk saat sürüyor. Yine günübirlik bir ameliyattır. Aynı gün hastamızı taburcu ediyoruz. Cerrahi olarak farklı yöntemlerle vajinal kanalı yaklaşık yüzde seksen doksan civarında bir daraltma gerçekleştiriyoruz. Ortalama altı hafta sekiz hafta bir iyileşme dönemi oluyor. Yine iyileşmeden kastettiğimiz tekrar ilişkinin başladığı havuz, deniz gibi aktivitelerin tekrar başlayabildiği dönemdir. Aynı gün taburcu ettiğimiz hastamız ertesi gün rutin hayatına dönüş yapabilir. iki üç günlük bir dinlenme dönemi yeterli olur. Ben doçent doktor Ali Doğukan Anğın, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün vajinal cerrahi daraltmadan bahsettik. Tekrar görüşmek üzere.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.